Bir adam Hazreti Ömer radıyallahu anh'a gelerek falan kimse çok dürüsttür dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ona şöyle sordu. Onunla yolculuk yaptın mı? Adam hayır dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh tekrar sordu. Aranızda bir alışveriş yaptınız mı? Adam yine hayır dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir kez daha sordu. Ona bir şey emanet ettin mi? Adam hayır cevabını verdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurdu. Öyleyse sen o adam hakkında bilgi sahibi değilsin. Onu tam olarak tanımıyorsun. Anlıyorum ki sen onu sadece mescitte namaz kılarken gördün. Değerli izleyiciler, bu kıssa insanları tanımanın derinliğini ve ön yargılardan kaçınmanın önemini vurguluyor. Gerçek dostluğu ve güveni ancak zamanla ve denemelerle anlayabiliriz. Siz de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.